Yağmur
Yağmur yağmıyor mu?
Evet.
Hadi bakalım.
Eve bakalım.
Hadi bakalım.
Gidiyor.
Nereye gidiyoruz?
Kapının
Şunun arkasına geç. Ama ben seni oradan göremem ki.
Ha?
Seni oradan şöyle görebilirim. İndireyim birazcık telefonu. Nerenin arkasına geçmişsin sen? Şöyle geçelim yolu kapatmadan. Geliyor musun?
Evet.
Gel bakalım.
Dur. Dur, dur, dur.
Kapatayım mı?
Ay senin ben içine. Gitmişler mi İstanbul'a lan?
Kapatayım mı?
Kapatmıyorum.
Kapatmıyorum.
Evet.
Niye peki?
Sakın kapatmayın.
Hadi hızlı hızlı geçeceğiz.
Bana
Hızlı hızlı geçmemiz lazım. Hadi. Koş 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 koş. Geçtik.
Anne bana bir
Basma.
Anne. Anne.